Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yabancı bir kanaldan çıkarmış olduğum, ismini kızımın koymuş olduğu lotus çiçeği çantamın anlatımını yapacağım. Öncelikle çantamla ilgili bilgilendirme yapayım size. Çantamı kare taban üzerine yaptım. otuz bir zincir otuz sık iğne üzerine sekiz sıra sık iğne yaparak tamamını, tabanı tamamladım. Ee, ben örneği kırk beş sıra olarak yaptım. Ee, siz istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Ben şimdi sizlere ilk önce tabanın ölçüsünü vereyim. Tabanın genişliği yirmi sekiz santim, uzunluğu pardon. Genişliği de on santim. Çantanın genişliği otuz sekiz santim. Uzunluğu da yirmi altı santim. Şimdi örneğimizi yapmaya başlayalım. Ben şimdi sizler için küçük bir tane kare taban yaptım. Kare taban anlatımı benim YouTube kanalımda mevcut. Şimdi ilk önce taban sınırını belirlemek için, bir sıraya geçmek için arka kanatlardan alıp bir sıra bu şekilde sık iğne yapıyoruz. Bu sırayı yaparken, e, elinizi biraz gevşek tutun ya da bir kalın tığla yapın. Çünkü örneği kurulum yaparken her bir sık iğnenin içine iki tane batılacağı için batmak biraz zor oluyor. Örneği yaparken sayı çok önemli değil. Sadece çift sayı olması gerekiyor. Çok pardon arkadaşlar, elim telefona çarptı.
Evet. Sıra sonuna kadar bu şekilde geldik. Şimdi sıra sonunda size birleştirmeyi göstereceğim. Birleştirmenin püf noktası var sadece, o kadar, başka bir şeyi yok aslında. Örnek çok kolay. Şimdi örneği yaparken ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin içinden tığımızı geçiriyoruz. Bu ilmeğimizi arkaya alıyoruz. Burayı birazcık sıkı yapmamız gerekiyor. Şimdi bu ilmeği burada bırakıyoruz. Böyle tutun isterseniz. Tekrardan sık iğnenin içinden tığımızı geçirip bu ipimizi alıyoruz. İlmeği getiriyoruz. Bu ilmeğimiz hep burada. Bu arkadan ilmeği alırken üstte kalacak. Şimdi ikincisi, bu ilmeği de birlikte alıyoruz. İkisini bir çıkıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi aynı sık iğnenin içine bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Şimdi bir tane sık iğne atlayıp ikinci sık iğneyi sık iğnenin ortasından, yani bu başak modeli dediğimiz sık iğne yapıyoruz. Aynı sık iğnenin içine iki tane yapıyoruz. Şimdi bir tane atlıyoruz. Tekrardan sık iğnenin ortasına, bakın arkadaşlar, tepelerine değil, sık iğnenin ortasından geçiriyoruz. bir, iki. Bir tane sık iğne atlıyoruz. Bakın bu şekilde ortasından geçiriyoruz. bir, iki. Bir tane atladık. İkincinin ortasından geçiriyoruz. Bakın bu şekilde bir tane atlayıp ikinciye çift sık iğne yapıyoruz. Bir tane atlayıp ikinciye çift sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde yapıp sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Şimdi burada tekrar birleştirmeyi gösteriyorum. Birleştirme çok önemli. Şimdi tekrardan bunu arkaya aldık. İlk sık iğnenin değil, ikinci sık iğnenin ortasından bu arkadaki ilmeği geçiriyoruz. Bu ikisiyle birlikte bunu da birlikte alıp ikisini tek sık iğne yapıyoruz. Şimdi tekrardan aynı deliğe bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Bir tane sık iğneyi atlıyoruz. İkinci sık iğnenin ortasından iki tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane atlıyoruz. İkinci sık iğnenin ortasından, tepe boşluğundan değil arkadaşlar, ortasından iki tane sık iğne yapıyoruz. Bir tane atlayıp ikincinin ortasından.
Bir tane atladık. İkincinin ortasından bakın bir tane atlıyoruz. İkincinin ortasından. Bakın arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Tekrar birleştirmeyi bir kere daha göstereyim size. Arkadaşlar sıra sonuna geldik. Bakın son burada iki tane daha sık iğnem var. Birincinin değil, ikincinin tam ortasından iki tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi birleştireceğiz. Burada ilkinde zaten sık iğne pek belli olmuyor. İkincinin bu tepesinden geçiriyoruz. Bu ilmeği arkaya alıyoruz. Bunu böyle sıkıştırıyoruz. Bu şimdi burada bekliyor. İkincinin ortasından tığımızı geçiriyoruz. Bu iple bu ilmek üstte duruyor. Bu tarafa geçirip bu ikisini bir alıyoruz. İkisini bir çıkıyoruz. Bir tane sık iğnemizi yapmış olduk. İkinciyi de yapıyoruz. Bu şekilde birleştirme yaptığımız için hiçbir şekilde birleştirme yeri belli olmayacak. Şimdi tekrardan bir tane atlayıp ikinciye batıyoruz. İki tane sık iğne yapıyoruz. Tekrardan bir tane atlayıp ikinciye çift, bir tane atladık, ikinciye battık. Bakın örneğimiz oluşmaya başladı. Örneğimizdeki bu verevlerin olmasının sebebi birinciyi atlayıp ikincinin tam ortasına battığımız için bu şekilde aynı lotus çiçeği gibi görünüyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.